Nisan'ın on ikisinde gerçekleşen e, zirai dondan sonra e, kayısıda e, bu fiyatlardaki çok sert e, değişiklikten her fırsatta bahsetmiştik. Tabii bunun e, en önemli etkisinin ihracat miktarlarında bir gerileme yaşadığımızı ifade
Malatya bir Ağustos iki bin yirmi dört, otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihleri arasında toplam yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş dört ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirildi. Zirai dona rağmen güçlü ihracat performansı gösterildiğini belirten Özcan, kayısının Türkiye'nin kuru meyve ihracatında yüzde yirmi beş paya sahip olduğunu vurguladı.
yüz bin ton hedefimizde sapma sebebimiz bu son dört aydaki ihracat rakamlarındaki kısmi gerilemeler oldu. Ama ihracat gelirlerimize bakarsanız da aslında e, geçen yılın e, ihracat gelirleriyle aramızdaki farkın çok önemli olduğunu düşünmüyoruz. Tabii Temmuz ayında arkadaşlar e, iki bin sekiz yüz yirmi ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirdik. Temmuz ayında bununla beraber de yirmi bir milyon üç yüz kırk üç bin dolarda gelir elde etmiş olduk. Geçen yılın Temmuz ayına göre evet miktarda bir e, kısmi bir gerileme söz konusu ama e, yaşadığımız zirai donun aslında etkisine bakarsanız e, Temmuz ayı ihracat verilerimiz bize göre çok e, iyi ve normal durumda. Tabii e, özellikle bir e, Ağustos iki bin yirmi dört otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş diye adlandırdığımız bir yıllık sezon süresi içerisinde arkadaşlar toplamda yetmiş dört bin yedi yüz yetmiş dört ton kuru kayısı ihracatı gerçekleştirmişiz. Bununla beraber de üç yüz yetmiş yedi milyon üç yüz yetmiş bir bin dolar da, e, gelir elde etmişiz. Eğer, e, normalde Nisan ayında yaşadığımız zirai don olmasaydı biz, e, bu yıl yüz bin ton hedefini, e, yakalamaya, e, çok ciddi anlamda odaklanmış olarak çalışıyorduk. Ama, e, tabii Nisan ayında yaşadığımız, e, zirai don son yüz elli yılın aslında, e, ilk defa rastladığımız bir, e, akademisyenlerin iklim kırbacı olarak tarif ettiği bu iklim değişikliğinin yarattığı, e, olağanüstü bir, e, durum yaşadık.